Ödenmemiş onlarca ayın kirası, maaşları. Biz bayağı batmışız ya. Senin oğlun kim baba? Bu kadar parayla ne yaptı bu adam? Eve de harcamadığı belli.
Bazı kadınlar böyle şeyler başlarına gelince hiç yaşanmamış gibi yapıyorlar. Kendilerini kandırıyorlar ama sen o kadın değilsin.
Keşke o kadınlardan olsam Özlem ya. Keşke.
Zeynep denen o kadınla yüzleşmediğin sürece rahatlayamayacaksın.
Gidemem ben oraya. Gerçekten olmaz. Beceremem yani ben bunu.
Bal gibi yaparsın. Kim ya bu Zeynep kim? Kim bu?
Nehir?
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.